Tekvir Suresi Mekke'de nazil olmuş olup 29 ayettir.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla.
إذا الشمس كورت وإذا النجوم انكدرت وإذا الجبال سيرت
Güneş dürülüp ışığı söndüğü zaman, yıldızlar yerlerinden düşüp dağıldığı zaman, dağlar yürütüldüğü zaman,
وإذا العشار عطلت وإذا الوحوش حشرت
doğurmak üzere olan develer, kıyılmaz mallar terk edildiği zaman, vahşi hayvanlar diriltilip toplandığı zaman,
وإذا البحار سجرت وإذا النفوس زوجت
denizler ateşlenip kaynatıldığı zaman, nefisler eşleştirildiği, ruhlar bedenlere girdiği zaman,
وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت
diri diri gömülen kız çocuğuna hangi suçtan ötürü öldürüldüğü sorulduğu zaman,
وإذا الصحف نشرت وإذا السماء كشطت
hesap defterleri açıldığı zaman, gök cisimleri yerlerinden kaydırıldığı zaman,
وإذا الجحيم سعرت وإذا الجنة أزلفت
cehennem alev alev kızıştırıldığı zaman, cennet yaklaştırıldığı zaman,
علمت نفس ما أحضرت.
işte o zaman her insan hazırladığını, ortaya ne koyduğunu anlayacaktır.
فلا أقسم بالخنس الجوار الكنس والليل إذا عسعس والصبح إذا تنفس.
Bakın, gündüzün sinip gizlenen yıldızlara, dolaşıp dolaşıp yuvalarına, yörüngelerine giren gezegenlere, geçmeye başladığı dem geceye, nefes almaya başladığı dem sabaha kasem ederim ki,
إنه لقول رسول كريم.
Kur'an, değerli bir elçinin, Cebrail'in getirip okuduğu sözdür.
ذي قوة عند ذي العرش مكين مطاع ثم أمين.
O elçi ki çok kuvvetlidir. Yüce arş sahibi Allah'ın nezdinde pek itibarlıdır. Göklerde ona itaat edilir. Vahiyler ona emanet edilir.
وما صاحبكم بمجنون ولقد رآه بالأفق المبين وما هو على الغيب بضنين.
Şunu da bilin ki, içinizden biri olan bu arkadaşınız deli değildir. O, vahyi getiren elçi Cebrail'i apaçık ufukta görmüştü. O vahiy hususunda cimri davranan, vahyi sizden esirgeyen bir zat değildir. Vahiy hakkında her türlü töhmetten de uzaktır.
وما هو بقول شيطان رجيم فأين تذهبون.
Bu söz, hele hele kovulmuş şeytanın sözü hiç değildir. Siz nereye gidiyorsunuz öyle? Neden bahsediyorsunuz?
إن هو إلا ذكر للعالمين لمن شاء منكم أن يستقيم.
Bu, olsa olsa bütün alemlere bir öğüttür, bir uyarıdır. İstikamet sahibi olmak isteyenler onu dinlerler.
وما تشاءون إلا أن يشاء الله رب العالمين.
Ama bu iş sizin istemenizle değil, ancak Rabbül Âlemin olan Allah'ın dilemesiyle tamam olur.